Gençler, ERASMUS'A gelmeyin. Ülke ülke gezerim, hayatın tadını çıkarırım diyerek Erasmus stajına geliyorsanız gelmeyin. Erasmus staj hareketliliğinde siz artık bir öğrenci değilsiniz, işçisiniz. İşvereniniz, size staj imkanı sağlayan kurum sizin çalışmanızı istiyorsa çalışmak durumundasınız. Çünkü Learning Agreement belgenizi onlar dolduracak. Çünkü doldurmazlarsa parayı geri vermek zorunda kalırsınız ya da eksik para alırsınız. Staj hareketliliği sizin CV'nize ekleyeceğiniz bir madde ve çalışma hayatınızda bir yurt dışı tecrübesi oluyor. Diyeceksiniz ki gezmek istiyorum, o zaman Erasmus öğrenim hareketliliğine gelebilirsiniz. Çünkü öğrenim hareketliliğinde siz öğrencisiniz. Tatilleriniz oluyor ya da dersi ekebiliyorsunuz. İzin günleriniz olur, tatil günleri olur, o zamanlarda gezebilirsiniz. Ama öğrenim hareketliliğindeki kadar rahat olamazsınız, olmayı da beklemeyin. Ayrıca siz sizden sonra geleceklere bir referans oluyorsunuz. Buradaki kurumlar staja gelen öğrenci üzerinden gelecek öğrencileri de değerlendiriyor. Yani bir kişi gelip eğer kötü izlenim bırakıyorsa bir daha Erasmus stajı için kurum öğrenci almayabiliyor. Bunu istemeyebiliyor. Sizden öncekilerin size yapmadığını siz de sizden sonrakilere yapmayın ve kurumunuzun söylediklerini yerine getirmeye çalışın. Tabii ki insani şartlarda.